Herkese merhaba arkadaşlar, videoma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de uzun zamandır araştırma yaptım. Yaklaşık 2 haftadır bayağı bir içinde olduğum konuyla ilgili bir video çekeceğim. Bugün mimarlar için en uygun bilgisayar hangisidir onu bulmaya çalışacağız, araştıracağız. Ben burada 5 tane bilgisayar buldum. Bu arada ben de bilgisayar aldım. Bunu videonun sonunda hep birlikte açacağız ve özelliklerini konuşacağız yine. Onlara geçmeden önce genel hangi özellikleri olması gerektiğinden birazcık bahsedelim. Çünkü bunlara göre buldum ben de. Siz de bunlara detaylıca bakabilirsiniz. İlk önce ekran kartının iyi olması gerekiyor. Bu çok önemli. Genelde Nvidia 1650 üstü daha iyi oluyor. Onları kullanmanız daha iyi olur. Sonra SSD kullanmalısınız bence. Diğeri HDD mi? Hard disk işte. O daha yavaş oluyor. SSD daha hızlı oluyor. Bu SSD'nin de en az 256 GB, bu bile az bence ama en az siz 512 GB SSD'li bir şey bakın bence. SSD daha hızlı, daha yani o programlar arasında daha hızlı bir etkileşim yapacak. O yüzden SSD ile almaya özen gösterin. RAM'e gelelim. RAM'de 8 GB yetebilir ama 16 GB daha kesindir. Yani siz daha rahat çalışırsınız 16 GB'da. İşlemci de i7 olmalı. Çünkü i5 sizi birkaç yıl idare edebilir. 1-2 yıl. Ondan sonra yavaşlanır yani. Size yetmez. O yüzden i7 alırsanız bu size daha yeterli olacaktır. i7 almanız daha önemli. Bir de benim bulduğum bilgisayarlar Windows. Yani Windows lisanslı olanlar. FreeDOS bakmadım özellikle. Ona göre değerlendirin. Yani FreeDOS olanları daha ucuz oluyor bunların. Onları alırsanız lisanslı almanız gerekiyor ya da crack yapıyorsunuz. Bu da yasal değil. Şimdi bilgisayarlarımıza geçelim bakalım nelere seçmiş. İlk bilgisayarımız Monster Abra A5. Şimdi bunun özelliklerine bakalım. 10. nesil. Gayet iyi. İşlemcisi de i7. Ekran kartı iyi. Yani dediğim Nvidia GeForce GTX 1650. Bu iyi bir ekran kartı ve 4 GB'mış şeyde. Ekran kart hafızası da. Bu da iyi. Ekranı da 15.6 inç. Bunu almaya özen gösterin. Diğeri çok büyük. 17.3 inç olanlar çok büyük. Tabii ki daha onun çalışması daha zevkli ama onun taşıması zulümdür bence. RAM'i 16. Bunda 256 GB SSD var ama Monster'da şey yapabiliyorsunuz. Bunların seçip özelliklerini daha üstüne yani artı özellikler koyabiliyorsunuz. Onu 512 yapabilirsiniz yani. 500 küsür lira o da galiba. Bir de sırt çantası veriyorlar. Bu da güzel. Taşıma olanağınız yani bunun için bir çanta almanız gerekmiyor. Monster bu kadar. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri de Lenovo.
Lenovo ideapad Gaming 3. Şimdi bunun özelliklerine bakalım. Ekran kartı hafızası 4 GB yeterli. 15 inç yeterli. Ekran kartı 1650, o da iyi. Bakalım 10. nesil. Ve i7'nin de 9. ve 10. nesil olmasına da özen gösterin. Diğerleri size yine yeterli olmayacaktır. RAM'i 16 GB. Bunun bir tek kötü yönü, kötü yönü demek istemiyorum, eksik tarafı 256 GB ama bunu da dışarıdan ekleyebiliyorsunuz diye biliyorum. Bunu da alabilirsiniz. Bize hocamız Lenovo veya HP alın demiş, yani bakabilirsiniz demişti. Bu da 12.550 liraymış. Buna da bakabilirsiniz. Bu da güzel duruyor. Şöyle fotoğraflarına da bakalım. Lenovo zaten iyi bir marka. Ben şu anda Lenovo kullanıyordum. Yani bu bilgisayarım da Lenovo. Buna da bakabilirsiniz. Böyle güzel. Şu ekran arkası güzelmiş, beğendim. Şimdi diğerine geçelim. Diğerine geçtik. Bu da diğeri de HP Pavilion. Ben buna bakıyordum ilk başta. Bayağı ben bunu düşündüm ama sonra geleceğimiz diğerini aldım. Bunun da özelliklerine bakalım. Ama ilk önce fotoğraflarına bakalım. Bu şeyi ben çok seviyorum. Şu menteşelerinin ortada olmasını. Güzel bence. Şeye de dikkat edin bu arada. Şimdi gördüm, aklıma geldi. Klavyeleriniz ışıklı olması size kolaylık sağlayacaktır. Çünkü neden? Gece çizim yaparken bu çizimlerde Rus oldum bir anda. Çizimlerde tuşları kullanıyorsunuz tabii ki ve bunları karanlıkta görmeniz zor oluyor. Mutlaka ışığı açıyorsunuz ama o zaman da rahatsız olabilirsiniz. Klavyeniz ışıklı olursa ışığı açmanıza gerek yok. Direkt zaten görüyorsunuz. Bence bu konuda gayet iyi ve bu çoğunda, Lenovo'da var mı bilmiyorum ama diğerlerinde var. Bu ışıkların renklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi biz bu pavilyonun özelliklerine geçelim. Ben zaten çoğunu biliyorum çünkü 2 haftadır dediğim gibi bakıyorum, o kadar baktım ki bütün galerim bu şeylerle alakalı. Bir dünya bilgisayar var galerimde şu an. O kadar baktık, herkes baktı. Çok gerçekten sıkıcı bir dönemdi. Nereye gitti bunlar? Özelliklerim neredesin? Heh. Şimdi bakalım. RAM'imiz 16, ideal. Sonra i7, bu 9. nesil galiba. Olur. Bunun bak şeyi iyi. Ekran kartı hafızası daha iyi. 6 GB'mış. Sonra bakalım, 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 bakalım. Bunun da SSD'si 512 GB. Bu dediğim gibi bunun normal yetersiz, gayet de iyi yeter yani. Sonra zaten bunları yükseltebiliyorsunuz. Demin de demiştim. Bunda da bunun ekran kartı deminkilere göre daha iyi. 1660'tı.
Bu daha iyi tabii ki onlardan bir üstü. Sonra bakalım ne var başka. Önemli özelliklerine bakıyorum. Diğer özellikleri de tabii ki önemlidir ama ben şu an size bahsettiğim özelliklere bakıyorum. Windows 10. Bu da gayet güzel. Ben bunu çok sevmiştim. Ben bunu düşünüyordum. Ama niye aldım almadım dersen kısmet olmadı. Sonra geçelim diğerine. Diğeri de HP Omen. Bunu benim aldığım bilgisayar bu. Şu an buradaki bu bilgisayar. Bunu birazdan değinelim. Bunu açınca değinelim. O yüzden diğerine geçiyorum. Diğeri de MSI. Bunu da MSI'de koymadan olmazdı. Ve en ucuzu bunu bulabildim hepsi burada da. Firdosları tabii ki daha ucuz ama Windows olanlarda en ucuzunu bunu bulabildim. Aradığımız özelliklerde. MSI de güzel, bilindik marka, kaliteli marka. Bunu da alabilirsiniz. Bu da çok güzel. Şu arka kısmı çok güzel özellikle. Özelliklerine bakalım. 15 inç. Ekran kartı 6 GB. Bunun da ekran kartı çok iyi. O diğerlerinkinden daha iyi. RTX 2060 bu daha iyi bir ekran kartı. O 1050, 1000, o diğer 1650, 1660'dan daha iyi. Bunun hard disk diyor canım. SSD olmalıydı. Bunda bir hard disk de var, SSD de var. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Belgelerinizi var hard disk'te depolayın. Bu programları, hızlı çalışması gereken programlarınızı da SSD'de depolayın. Bunu seçebiliyorsunuz. Bunun hard disk'i 1 TB. SSD'si de 512 GB. Bu yeterli. RAM'i de 16 GB. Bu da yeterli. Bakıyorum başka ne var. 10. nesil. i7. Başka ne olsun? Gayet de iyi bilgisayar. Bunu da alın, yani alın demiyorum. Bu da iyi bilgisayar. Bu şu an gösterdiğim bilgisayarlardan en pahalısı. Bilgisayar fiyatları her geçen gün artıyor gerçekten. O yüzden alacaksanız bir an önce almayı düşünün. Şimdi benim aldığıma geçelim. Bunun özelliklerini göstereyim mi? Şimdi değil, açayım öyle gösterelim. Ya da söyleyeyim öyle geçelim. Bunun da demin pavilion gibi ama daha böyle, daha şey, daha böyle işte, daha böyle. Yani böylesi daha keskin. Bunun da yine şeyleri, görünüş çok güzel. Şu arkasına bayılıyorum resmen. Birazdan söyleyeceğim. Evet, yorumları da okudum. Şu arkadaki zımparalı gibi gözüken yer gerçekten öyleymiş. Şimdi bakacağız yine. Ekran kartı 6 GB. Bunun da ekran kartı RTX 2060, deminki MSI gibi. Bu da çok iyi. Sonra bakalım 10. nesil i7.
Windows 10, RAM'i 16 GB, SSD'si 1 TB. Bunun SSD'si şu an baktıklarımızın en yükseği bu SSD'ydi. Bu da güzel. Şöyle tekrar göstereyim fotoğraflarını. Şimdi bunu açalım bakalım. Şimdi elimde bunlar var, hangisini açsam diye düşünüyorum ama bunu açacağım çünkü daha zevkli. Dışında bir kutu yoktu. İnşallah bir şey olmamıştır. Şu an ondan endişeliyim. Evet, bakalım bakalım. Açalım bakalım. Kutuda bakalım. Önü böyle. Ben de bakayım. Burada tasarımı gözüküyor işte. Arkasında da bir şey yok. Şimdi bunu açmaya geçelim. Nasıl açıyoruz? Şuradaki şeyi kesiyoruz herhalde. Keselim. Kestik mi? Yapışkan çıkıyor mu acaba? Neyse keselim ya. Heyecanlıyım ben de. Açtım. Gözüküyor mu acaba? Çok güzel. Şöyle kaldıralım bilgisayarı. Ve karşınızda HP Omen. Sakince koyayım. Burada neler var? Burada garanti belgesi bir şeyleri herhalde. Burada Omen'ın kitapçığı var. İşte nasıl kullanmalısın bilmem neler. Bunları hepsini okuyacağım ben. Bakalım bakalım. Burada da şarj adaptörümüz var. Böyle bir kablo ve batarya. Batarya mı deniyor buna, ne deniyor? Çok güzel. Bu çok zarif gözüküyor. Benim eskisi çok kabaydı. Bu çok zarif gözüküyor. Bunun 200 voltmuş bu da. Gayet hızlı edeceğini düşünüyorum. Çok güzel. Ama bunu açmadan önce şunu çıkartmam gerekiyor. Ve karşımızda HP Omen. Şunu alalım şöyle. Böyle koyayım. Evet, gerçekten zımparalanmış. Gayet güzel. Şöyle arkasını göstereyim. Çok güzel gözüküyor. Açalım bakalım.
Wow, wow, wow. Şöyle bir şey koymuşlar. Çünkü klavye ekranı çizebiliyor ya ondan. Şarjı var mı acaba? Açalım da görelim. Şurada şarj... Ay şarj ne ya? Güç tuşu var burada. Bunu basınca açılıyor. Bastım bakayım. Gayet şu kenarları gayet ince. Bir tek şurası biraz kalın. Onun dışında şurası da çok güzel. Açılışa bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum. Kırmızı Omen işareti. Dediğim gibi renkli klavye. Ben bunların ayarlamasını yapayım, geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi açtım. Açınca benim eski bilgisayarım, yani hesabımı girince böyle eski bilgisayarımdaki duvar kartı falan geldi. Şimdi bunun bir özelliğini daha söyleyeyim, onu unuttum. Diğerlerine de vardır belki. Bu oyun bilgisayarlarında soğuk hava, sıcak hava çıkışları oluyor ya. Bunda işte göstereyim. Şurada var ve arkada var. Bu arkadakileri, yani arkadakilerden sadece sıcak hava çıkıyor. Buraya buradan koymamışlar sıcak hava çıkışını. Buradan soğuk çıkıyor su. Çıkıyor. Çünkü neden? Burada işte oyun oynarken elinize sıcak hava gelmesin diye ve burada bir tuşa basınca da buradan kastığı anda basınca buradan sıcak hava gidiyor, yani hızlanıyor yani bilgisayarınız. Onu daha neresi bilmiyorum. Onu iyice araştırıp bakacağım. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bilgisayar alırken yardımcı olabilecek çoğu şeyi söylediğimi düşünüyorum. Evet, söyledim. Ben de bunları bayağıdır araştırdığım için bu konulara hakimim. O yüzden güvenebilirsiniz yani. Gidin şunu alın demedim zaten ama bu bilgisayarların zaten başka versiyonları da var. Onlara da bakabilirsiniz. Instagram'ım da burada çıkıyor. Beni oradan takip edebilirsiniz. Bununla yaptığım işleri orada çok paylaşmış olacağım zaten. Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.